Oo, buraya da var. Var var, burası da kalabalık. Oh. Lan.
Ay gözüne sıçtı ama nereden görüyor beni ya? Baksana.
Ya sen ne yapıyorsun lan? Relax. Relax.
Kardeş az daha vuruyordu beni abi.
Lan. Lan seni adam zannet.
Benim abi ben.
Abi arkadan dolanıyor.
Oğlum da bir hakikaten zebelleşi.
Gelsene benimle, alalım bunu.
Geliyorum bir dakika abi. Aşağı mı iniyor abi?
Yok şeyde, çatıda lan bu. Aşağı düştü.
Abi
Good boy, good boy. İleride.
önümüzde var abi.
Aldım sesi. Bunda. Girsene.
Giriyorum abi. Yok buraya değil abi. M4'ü alamadım abi sen de size.
<laughs> Ha burada bir yerde ya. Diğer önümüzdekinde, önümüzdekinde.
Giriyorum abi. Ha, bu mu?
Ha burada bir yerdeydi ya.
Yok buraya. Oo yatmış buraya abi ya. Pusmuş buraya Ömer. Hemen girişte mi sağda abi? Kalleş Ömer. Ne oldu Kalleş Ömer?
Bekle.
Arkadaşlar. Tamam abi.
Bot mu lan bu? Bot geliyor.
Bilmiyorum. Ömer. Oğlum niye pustun evin içine yavru ceylanım benim? Ama abi evi gelen bot değil galiba abi ha.
Bot. Solda biri daha var. O bot olabilir. Bunun çatısında. Bot galiba ya ama dikkatli ol yine de.
Ha. Botmuş abi.
Of. Hadi gidelim. Temizledik galiba burayı. Bak tam önümüzde.
Ha, şimdi aynen.
556'sı var.
Kesin alacağım abi. Gördün mü abi?
Karşıda da bir yer.
Aa yakın, biraz yakın galiba.
Karşıda gördüm. Çok uzak ya. Karşıdalar bak.
Watch out!
Bakıyor.
Sağa geçti abi.
En az 2-3 kişi ya.
Abi aynen tepeye çıkalım abi. Ha.
Cover lazım.
Bakıyorlar abi. Uçuş var ya.
Cover.
Yakın abi bir tanesi.
Baydım.
Tam atlarken baydım ben abi. Abi solunda var abi.
Geldi.
Geldi.
Ölme.
Baydım abi.
Bir daha var. Hayırdır oğlum?
Rush he bize rush. Kalleş köpekler.
Adam var. Adam var önünde.
Ben burada abi.
Tamam.
Yaralı çekemedim ha.
Bunların bir tanesi daha olacak. Aa iniyor iniyor iniyor.
Ne kadar iyi.
Kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan.
O bağ deniyor abi. Abi görmeyi ben tamam şu an.
İki grup çatışıyor.
Kalabildiğimiz bizim de abi.
Alamadım onu be. Abi altta var, altta bak. Yerimiz çok iyi. Geliyor. Oha ya. O nasıl eğim ya?
Abi.
Cam basıyor bu.
Geliyor abi bir tanesi.
Biri cam basıyor. Çok vurdum ha.
Bir tanesi de rush'lı sağdan geliyor bir tanesi abi.
Bomba çekti. Geliyor. Geri kaç. Öldük ya. Geri kaç. Geri kaç, geri kaç.
Atamadı, atamadı bombaya. Atla abi altına abi. Abi buradan gelecek ya.
Çok kaçma, çok kaçma.
Tamam abi sıçacağım ağzına şimdi rahat. O İmansız da Beryl var ya. Vurdum abi bayağı. Bayağı vurdum abi.
Woohoo! Amatörler. <laughs> Canıma bak canıma. Canıma bak canıma. Amatörler sizi. Çok vurdun ha. Aferin lan. İki mermiyi aldım onu. Of.
Üstüme atladı. Terbiyesiz adam üstüme atladı ya.
Dedim. <laughs> Dedim öldüm ya ben.
Arkaladın da abi.
Aynen. Ama karşıda adam.
Karşı. Ha. Çok iyi abi.
Uf, o bottu ya vurdum.
Geri kaç.
Karşıdakiler ne oldu?
Karşıda adam var hala. Gördüm tepede tepede gördün mü? Şu enerjiyi bir fullleyeyim de.
Ha, gördüm abi.
Enerjiyi bir full. Ölme ölme.
İki tane vurdum abi. İki tane, iki üç tane vurdum abi.
Bir yerden sıkıyor ama.
Onun üstü var abi. Üstü üstü üstü. Aynen.
Baydım.
Jessica Baru gitti. Jessica Baru.
Baydım, yer değiştir.
İyi.
Kitin yok mu?
Var var abi var. Basıyorum az şey dedi. Aşağı mı inelim abi? Aşağı. Bir yönü alalım abi, bir yönü.
Baydım onu da.